Amerikan askerlerinin Maduro'yla fotoğrafının ardından Yunanistan'ın faşist köşe yazarı Faelos Kranidiotis, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerikan askerleri tarafından kaçırıldığını resmeden bir yapay zeka görseli paylaşarak hayallerini tatmin etti. Sıradaki notuyla paylaşan Yunan yazara cevabınızı yorumlarda bekliyorum. on beş Temmuz'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a aynısını denemişlerdi ama başaramamışlardı. Aslında Maduro'ya da bir teklif yapılmıştı. Maduro'ya Türkiye'ye sürgün teklifi yapılmıştı ama o bunu reddetti. Maduro Türkiye'ye yakın bir isimdi. Hatta Erdoğan'la araları çok iyiydi. Erdoğan'ı on beş Temmuz'dan sonra ilk arayan liderlerden biriydi. Erdoğan Maduro'yla tanışma anısını şöyle anlatıyor.
Ve bu darbe girişiminde Sayın Maduro bizi hiç gecikmeden hem aramış ve ardından da çıkıp gelmişti. Halbuki biz o ana kadar da Maduro ile tanışmıyorduk. O darbe girişimiyle biz Maduro ile tanışmış olduk. Ve o güzel de bir başlangıç oldu.
Maduro Müslüman olmamasına rağmen Beştepe'de yapılan duaya eşlik edip ellerini açmıştı.
Bizlere nasip eyle, muzaffer eyle ya Rabbi. Bu toprakları vatan
Yere düşen Türk bayrağını yerden kaldırmıştı.
Elinde tuttuğu bayrağı yere düşürmesi üzerine Sayın Maduro'nun bayrağı yerden alıp kaldırıp çocuğa tekrar vermesi de unutulmaz bir nezakettir.
Bugün Venezuela'ya yapılan darbenin asıl sebebini konuşacağız. Öncelikle şu videoyu bir izleyelim.
Biz petrol olarak ilk rezerviz. En önde geliyoruz. Burada Venezuela'da iki yüz yıllık bir petrol e, yine kaynağımız var. Gaz olarak dördüncü sırada rezervlerimiz. Bizim buradaki elimizdeki sertifikalandırmayı yapabilecek olursak dünyadaki ikinci sıraya yükseliriz gaz rezervlerinde.
Bugün gerçekten üzerine konuşulması gereken, aslında hepimizin içten içe bildiği ama ana akım medyanın üstünü örtmeye çalıştığı o büyük resmi, Venezuela'daki o kirli oyunu konuşacağız. Az önce izlediğimiz video aslında her şeyi özetliyor. Ama biz biraz daha derinlere, o toprakların altına, yani meselenin kalbine inelim. Bugün Venezuela'da yaşananlar o gördüğümüz demokrasi getiriyoruz makyajının arkasındaki o kapkara hırsı, yani petrolün ve altının kokusunu konuşacağız.
Kan kokusu almış bir köpek balığından daha tehlikelisi petrol kokusu almış emperyalistlerdir.
Bakın, şimdi birileri çıkıp diyor ki Maduro diktatör, halk aç, biz oraya özgürlük götürüyoruz. Arkadaşlar, biz bu filmi daha önce onlarca kez izlemedik mi? Irak'ta izlemedik mi? Libya'da izlemedik mi? Suriye'de izlemedik mi? Amerika Birleşik Devletleri ne zaman bir yere demokrasi vaadiyle gitse o ülkeden geriye sadece yıkım, kan ve boşaltılmış maden yatakları kaldı. Bugün Venezuela'da yapılan o askeri operasyon, Maduro'nun derdest edilip götürülmesi aslında bir halkın iradesine değil, o halkın tapulu malı olan yeraltı zenginliklerine konma operasyonudur. Bu bir darbe değil, bu modern çağın en büyük kaynak yağmalarından biridir.
Bir damla petrolü bir damla kandan daha kıymetli gören sefil anlayış kaynaklarımızı daha kolay sömürmek, zenginliklerimizi daha kolay gasp etmek için bizi birbirimize kırdırıyor.
Peki neden Venezuela? Neden bu kadar uğraşıyorlar bu ülke için? Cevap çok basit ama bir o kadar da devasa. Venezuela dünyanın en büyük kanıtlanmış petrol rezervlerine sahip ülkesi. Şaka yapmıyorum. Suudi Arabistan'dan bile daha fazla petrolden bahsediyoruz. üç yüz üç milyar varilden fazla bir rezerv. Orinoco kuşağı dediğimiz o bölge sadece petrol değil, adeta bir enerji denizi. Şimdi düşünün, Washington'daki o dev petrol kartelleri, o enerji baronları burunlarının dibindeki bu muazzam servetin kendi kontrollerinde olmamasını hazmedebilirler mi? Elbette hayır. Onlar istiyorlar ki Venezuela petrolü bedavaya aksın, Amerikan şirketleri oraya çöksün, kârı onlar alsın, kırıntısı halka kalsın. Maduro buna dur dediği için, bu kaynaklar Venezuela halkınındır dediği için bugün hedef tahtasında.
Sayın Maduro'nun Filistin meselesindeki duruşu da takdire şayandır. Bu vesileyle kendisini bir kez daha tebrik ediyorum. Venezuela halkının on beş Temmuz'da milletimizle sergilediği güçlü dayanışmayı asla unutamayız.
Mesele sadece petrol de değil. O toprakların altında yatan bir başka hazine daha var. Altın. Venezuela'nın elinde tahminlere göre yedi bin tondan fazla altın rezervi var. Ayrıca teknoloji dünyasının göz bebeği olan koltan, elmas, demir. Yani bir ülkeyi süper güç yapacak ne varsa o topraklarda mevcut. İşte bu yüzden emperyalizm oradan elini çekmiyor. Uyuşturucu kaçakçılığı diyorlar, yolsuzluk diyorlar ama asıl dertleri o maden ocaklarının anahtarını ele geçirmek.
Onların istediği toprağın üstündekiler ölür, altındakiler onlara kalır. Bu sömürü düzeninin felsefesi bu. E şimdi burada değerli madenler, değerli altın yatakları, petrol yatakları, bunlar zaten Amerika'nın iştahını iyice kabartmıştı. Ve nitekim Amerika burada net bir şekilde hani Maduro öyleymiş, yok böyleymiş. O zaman Meksika'ya saldırsaydın. Dünya ünlü uyuşturucu kartelleri var. Kolombiya'ya saldırsaydın veya diğer yerlere. Sen Afganistan'da en büyük uyuşturucu şebekesinin başındaki ülke Amerika. Afganistan'da yaptıkları ortadaydı. Onlara bir şey, onlar olmuyor. Ama diğer taraftan diğer hususlarda bakıyoruz, hemen bir efendim şablon çiziliyor. Efendim bu uyuşturucu kartelinin başı diyor Maduro'ya. Teröristleri koruyor diyor, onu diyor, bunu diyor. Dünyayı da bunu yutturmaya çalışıyor. Dünyada maşallah hazırda Birleşmiş Milletler diye bir kurum var. Ne güzel. Misyonlarından bir tanesi Birleşmiş Milletler'in dünyadaki barışı sağlamak. Nerede neyi sağlayabiliyor Birleşmiş Milletler? Birleşmiş Milletler Amerika, İsrail'in her yaptığı olaya cılız bir ses çıkartıyor ama aslında sessiz kalıyor. Dünya çok net bir şekilde sömürü düzeninin kucağında kıvranıyor.
Kendi koydukları kurallara uymayan, onlara diz çökmeyen her lideri terörist ilan etme alışkanlıkları yine nüksetti. Burada Türkiye'nin duruşuna da özellikle parantez açmak lazım. Türkiye bu süreçte başından beri çok onurlu ve dik bir duruş sergiledi. Hatırlayın, Sayın Erdoğan her fırsatta ne dedi? Maduro, dik dur, biz yanındayız dedi. Neden? Çünkü biz de aynı saldırılara maruz kaldık. Biz de ekonomik tetikçilerle, darbe girişimleriyle dize getirilmeye çalışan bir ülkeyiz.
Biz de en zor ve sıkıntılı dönemlerinde Venezuela halkının yanında olduk. Türkiye ile Venezuela arasındaki dostluğun gerçek anlamda bir kara gün dostluğunu ve böyle bir dostluğun tezahürü olduğunu tüm dünyaya gösterdik.
Türkiye, Venezuela'nın o zengin altın rezervlerini işlemek, onlarla kazan kazan prensibiyle ticaret yapmak istediğinde Batı dünyası nasıl da ayağa kalkmıştı? Hatırlıyor musunuz? Siz nasıl Venezuela ile altın ticareti yaparsınız diye ambargo tehditleri savurdular. Çünkü onlar istiyor ki o altın sadece Londra'daki bankalara gitsin. Sadece New York'taki kasalara girsin.
Venezuela'nın maruz kaldığı çok yönlü kuşatmanın aşılmasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın güçlü ve cesur liderliğinin önemli payı vardır.
Türkiye'nin Venezuela ile kurduğu bu stratejik ve kardeşçe bağ aslında küresel sömürü sistemine atılmış en büyük tokatlardan biriydi. Bir ülkenin seçilmiş başkanını kaçırıp bir savaş gemisine götürmek hangi uluslararası hukuka sığar? Hiçbirine. Ama mesele güç olduğunda, mesele kaynaklara çökmek olduğunda hukuk onlar için sadece bir kağıt parçasından ibaret. Trump çıkıp açık açık söylemiyor mu? Petrol endüstrisine çok güçlü bir şekilde dahil olacağız demiyor mu? Adamlar artık gizlemiyor bile. Biz orada petrolü yönetmeye, diğer ülkelere satmaya gidiyoruz diyorlar. Yani bu bir özgürlük mücadelesi değil, bu bir şirket evliliği zorlamasıdır.
Venezuela'yı bir eyaletleri gibi yönetmek istiyorlar. Şunu da unutmayalım. Venezuela'ya yapılan bu saldırı aslında tüm dünyaya, tüm bağımsızlık yanlısı ülkelere verilmiş bir mesajdır. Diyorlar ki eğer sizin yeraltı kaynaklarınız varsa ve siz bunları bizimle paylaşmazsanız sizin başınıza her an her şey gelebilir. İşte biz bu yüzden Venezuela'nın yanındayız. Bu sadece Maduro'yu savunmak değildir. Bu bir milletin kendi kaderini tayin etme hakkını savunmaktır. Kendi madenini, kendi petrolünü, kendi evlatlarının geleceği için kullanma hakkını savunmaktır. Türkiye'nin burada sunduğu model çok kıymetli. Biz sömürmeye değil, işbirliği yapmaya gidiyoruz. Biz oradaki insanlara kaynaklarınızı bize verin demiyoruz, gelin beraber kalkınalım diyoruz. İşte bu insani ve adil yaklaşım batılı sömürgecileri en çok korkutan şeydir. Onlar yardımlaşmayı değil, tahakkümü bilirler. Venezuela halkı bugün zor durumda olabilir. Ekonomik yaptırımlarla nefesleri kesilmeye çalışılıyor olabilir. Ama unutmayın ki bu zorlukların asıl sebebi Maduro'nun yönetimi değil, o ülkeye uygulanan vahşi ambargolardır. İlaç gelmesini engelleyen, gıda gemilerini durduran, banka hesaplarına el koyan bir zihniyetin o halkın iyiliğini istediğine inanmak saflıktır. Sonuç olarak arkadaşlar, bugün Venezuela'da patlayan bombalar, inen askerler aslında hepimizin cebindeki paradan, hepimizin geleceğinden bir şeyler çalıyor. Bu kirli tezgahı görmek zorundayız. Altınlarımızı, petrolümüzü, enerjimizi sömürmek isteyen o tek dişi kalmış canavar bugün Latin Amerika'da pençelerini gösteriyor. Ama biz Türkiye olarak mazlumların yanında durmaya, hakkı ve adaleti savunmaya devam edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki bugün Venezuela'ya yapılan yarın bir başkasına yapılacak. Birliği bozmamak, bu emperyalist oyununa gelmemek lazım. Bu videoyu tekrar izlediğinizde o silahlı askerlerin arkasında aslında dev petrol kuleleri ve altın külçelerini hayal edin. O zaman her şey daha netleşecek. Mesele hiçbir zaman demokrasi olmadı. Mesele her zaman paylaşılmayan o büyük pasta oldu. Ama yağma yok. Dünya beşten büyüktür diyen bir irade olduğu sürece bu planlar er ya da geç bozulmaya mahkumdur.